Yahudilikte ölüm, yaşamın doğal bir parçası olarak kabul edilir ve bu geçiş süreci, hem ölen kişiye saygı göstermek hem de geride kalan yaslıların acılarını hafifletmek amacıyla belirli ritüeller ve adetlerle dolu bir şekilde yaşanır. Yahudi geleneği, bu zor zamanlarda bireyin yalnız kalmaması, topluluk tarafından desteklenmesi ve manevi teselli bulması için köklü uygulamalar sunar. Yahudilikte ölüm kavramı ve hazırlık süreci. Yahudilikte ölüm, insanoğlunun Tanrı'dan gelen ruhunu geri vermesi olarak anlaşılır. Bu nedenle, ölünün bedeni kutsal kabul edilir ve ona en yüksek derecede saygı gösterilir. Ölüm anından itibaren defin işlemine kadar geçen süreye, aninat adı verilir. Bu süreçte yaslılar, cenaze hazırlıklarıyla meşgul olurlar ve genellikle derin bir acı içindedirler. Bu dönemde günlük dini görevlerden muaf tutulurlar, çünkü tüm dikkatlerini ölüye ve cenaze işlemlerine vermeleri beklenir. Yahudilik, ölüye saygıyı ve definin hızla yapılmasını teşvik eder. Ölen kişinin bedeni, özel olarak yıkanır ve tahara adı verilen bir arınma ritüelinden geçirilir. Bu yıkama işlemi, genellikle Hevra Kadisa adı verilen kutsal cenaze cemiyetlerinin üyeleri tarafından yapılır. Hevra Kadisa üyeleri, bu görevi büyük bir saygı ve ciddiyetle yerine getirirler. Beden, daha sonra, tahriçim adı verilen basit, beyaz kefenlere sarılır. Bu kefenler, ölen kişinin sosyal statüsünden bağımsız olarak herkes için aynıdır. Bu, Yahudilikte ölüm karşısında herkesin eşit olduğu inancını sembolize eder. Erkekler için, genellikle, tallit, dua şalı da kefenin üzerine serilir, ancak tallitin bir köşesi kesilerek kişinin artık dini emirlerden muaf olduğu belirtilir. Yahudi geleneğinde, ölü yakma, kremasyon, kesinlikle yasaktır. Tora'nın, topraktan geldiniz toprağa döneceksiniz, Bereşit, Yaratılış 3:19 ve kesinlikle ölüyü gömmelisin, Devarim, Tesniye 21-23 emirleri uyarınca, bedenin toprağa dönmesi esastır. Bedenin bütünlüğünün korunması gerektiğine inanılır. Bu nedenle, otopsi de genellikle Yahudi yasalarına göre yapılmaz, ancak yasal bir zorunluluk veya ölüm sebebinin belirlenmesi gibi istisnai durumlarda dini otoritenin onayıyla gerçekleşebilir. Defin, mümkün olduğunca hızlı bir şekilde, genellikle ölümden sonraki 24 saat içinde yapılır. Şabat günleri veya büyük Yahudi bayramları cenaze törenleri için uygun değildir. Bu durumlarda defin, yasakların sona ermesinden sonraki ilk güne ertelenir. Cenaze töreni ve defin süreci. Yahudi cenaze törenleri genellikle sadedir ve aşırı gösterişten kaçınılır. Çiçekler veya gösterişli tabutlar yerine, basitlik ve tevazu ön plandadır. Cenaze töreni genellikle mezarlıkta veya cenaze evinde yapılır, sinagoglarda cenaze töreni yapılması nadirdir.
Cenaze töreni, ölen kişinin hayatını anan ve ona saygı gösteren konuşmalarla başlar. Bu konuşmalara, hesped adı verilir. Hespedler, ölen kişinin erdemlerini, başarılarını ve geride bıraktığı mirası vurgular. Konuşmaların amacı, yaslılara teselli vermek ve ölen kişinin anısını yüceltmektir. Tabut, genellikle sade ahşaptandır ve genellikle toprağın hızlıca bedeni absorb etmesini sağlayacak şekilde yapılır. Bazı Yahudi cemaatlerinde, tabutun içine İsrail toprağı serpilmesi adeti de bulunur. Bu, ölen kişinin ruhunun kutsal toprakla birleşmesini sembolize eder. Tabut mezara indirildiğinde, yaslılar veya cenaze törenine katılanlar, kürek veya elleriyle tabutun üzerine toprak atarlar. Bu eylem, ölüye yapılan son iyilik, çiz şıl emet, olarak kabul edilir ve ölünün toprağa dönme sürecine aktif olarak katılımı ifade eder. Toprak atma işlemi, yaslıların acısını somutlaştıran ve vedalaşmanın bir parçası olan önemli bir andır. Defin tamamlandıktan sonra, katılımcılar mezarlıktan ayrılırken ellerini yıkarlar. Bu, kirlilikten arınmayı ve yaşamın devam ettiğini sembolize eden bir ritüeldir. Mezarlıktan ayrılan yaslılar, ilk başsağlığı yemeği için yas evine dönerler. Bu ilk yemek, genellikle komşular veya arkadaşlar tarafından hazırlanır ve yaslıların kendi kendilerine yemek hazırlama yükümlülüğünü ortadan kaldırır. Geleneksel olarak, bu yemekte haşlanmış yumurta ve mercimek gibi yuvarlak yiyecekler bulunur. Bu yuvarlak şekiller, yaşam döngüsünün ve yasın sonsuz döngüsünün bir sembolü olarak yorumlanır. Yas dönemi, Şiva, Şeloşim ve yılın yası. Yahudilikte yas süreci, farklı yoğunluklarda 3 ana döneme ayrılır: Şiva, Şeloşim ve 12 aylık yas. Şiva, Şivea 7 gün. Şiva, İbranice, 7 anlamına gelir ve defin işleminden sonra başlayan 7 günlük yas dönemini ifade eder. Bu, yas tutma sürecinin en yoğun ve en önemli aşamasıdır. Şiva süresince yaslılar, anne, baba, eş, erkek veya kız kardeş, oğul veya kız evlat, yas evinden dışarı çıkmazlar. Bu ev genellikle ölen kişinin evi veya yaslı ailenin evidir. Bu 7 gün boyunca, yaslılar aşağıdaki kurallara uyarlar. Evde kalma, yaslılar, cenazeden döndükten sonra evlerinden ayrılmazlar. Bu, dış dünyadan çekilerek tamamen yaslarına odaklanmalarını sağlar. Aynaların kapatılması, evdeki aynalar genellikle örtülür. Bunun birçok yorumu vardır. Biri, yaslıların fiziksel görünümlerine değil, manevi durumlarına odaklanmalarını sağlamaktır. Diğeri, aynaların güzellik ve kişisel bakım gibi dünyevi kaygıları yansıttığı ve bu dönemin ruhsal bir odaklanma dönemi olduğu düşüncesidir. Alçak oturma, yaslılar, geleneksel olarak alçak taburelerde veya yerde otururlar. Bu, tevazu ve alçak gönüllülüğü, aynı zamanda kederin fiziksel ifadesini temsil eder.
Yıkanmama ve tıraş olmama, Şiva süresince yıkanmak, tıraş olmak, saç kesmek, makyaj yapmak ve deri ayakkabı giymek yasaktır. Bu, kişisel bakımdan uzak durarak yasın fiziksel bir ifadesini sağlar. Ancak hijyen amacıyla elleri ve yüzü yıkamaya izin verilir. Cinsel ilişkiden kaçınma, yaslılar bu süre zarfında cinsel ilişkiden kaçınırlar. Çalışmama ve eğlence faaliyetlerinden uzak durma, yaslılar, iş yapmazlar ve eğlence amaçlı faaliyetlerden, müzik dinleme, tiyatroya gitme, partilere katılma ve benzeri, uzak dururlar. Selamlaşma, Şiva'nın ilk 3 gününde yaslıların kimseyle selamlaşmaması, 4. günden itibaren ise verilen selamı alabilmeleri ancak kendilerinin selam vermemeleri adettir. Kaddiş duası, yaslılar, özellikle erkekler, bu süre zarfında ve sonraki yas dönemlerinde her gün cemaatle birlikte, Kaddiş duasını okurlar. Kaddiş, Tanrı'nın adını yücelten ve onun adaletine boyun eğen bir duadır. Bu dua, ölen kişinin ruhunun yükselmesine yardımcı olduğuna inanılır. Taziye ziyaretleri, komşular ve arkadaşlar, yaslı aileyi ziyaret ederek başsağlığı dileklerini iletirler. Bu ziyaretler, yaslılara destek olmak, onların yalnızlıklarını hafifletmek ve yemek gibi pratik ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yapılır. Misafirler, yaslıların kapısını çalmadan içeri girebilirler, bu da yas evinin herkese açık olduğunu ve teselli arayan herkesin hoş geldiğini gösterir. Şabat günü Şiva'nın içine denk gelirse, Şiva'ya ara verilir. Şabat'ın kutsallığı, yasın bazı kısıtlamalarını geçersiz kılar, ancak Şabat da 7 günlük Şiva süresinin içinde sayılır. Benzer şekilde, Büyük Yahudi bayramları Şiva'ya denk gelirse, Şiva sona erer ve bayram bittikten sonra yas devam etmez. Şeloşim, 30 gün. Şiva'nın sona ermesinden sonra, Şeloşim, İbranice, 30, adı verilen 30 günlük daha hafif bir yas dönemi başlar. Bu dönem, defin işleminden itibaren 30. güne kadar sürer. Şeloşim süresince, Şiva'daki katı kısıtlamaların çoğu kalkar, ancak bazıları devam eder. Kişisel bakım, erkekler bu dönemde tıraş olmazlar ve saçlarını kesmezler. Yeni kıyafetler giymekten ve eğlence amaçlı etkinliklere katılmaktan kaçınılır. Evlilik, Şeloşim süresince evlenmek yasaktır. Kaddiş duası, Kaddiş duası, bu dönemde de her gün okunmaya devam edilir. Mezarlık ziyaretleri, geleneksel olarak, defin işleminden sonraki ilk 30 gün içinde mezarlık ziyareti yapılmaz. 30. günün sonunda, bazı cemaatlerde mezar taşı dikme töreni, metseva, yapılır ve ilk mezarlık ziyareti gerçekleştirilir. Şeloşim dönemi, yaslıların normal yaşama yavaş yavaş dönmeye başladığı bir geçiş sürecidir. İlk haftanın şok ve yoğun acısından sonra, birey kayıpla yüzleşmeye ve hayatını yeniden yapılandırmaya başlar.
12 aylık yas, Shetevel. Bir ebeveynin ölümü durumunda, yas süreci 12 ay boyunca devam eder. Bu 12 aylık döneme, Shetevel adı verilir. Diğer birinci dereceden akrabalar için yas Şeloşim'in sonunda biter. 12 aylık yas döneminde, yaslıların aşağıdaki kurallara uyması beklenir. Kaddiş duası, erkekler, 11 ay boyunca her gün sinagogda Kaddiş duasını okumaya devam ederler. Kaddiş'in 11 ay boyunca okunmasının nedeni, ölen kişinin ruhunun yargılanma sürecini tamamlaması için bu sürenin yeterli olduğuna inanılmasıdır. 12. ayda Kaddiş okunmaz, böylece ölen kişinin artık yargılanmaktan kurtulduğu ve ruhunun huzura erdiği kabul edilir. Eğlenceden uzak durma, bu dönemde büyük partilere, düğünlere veya aşırı neşeli etkinliklere katılmaktan kaçınılır. Mezar taşı dikme, genellikle ölümden 11 ay sonra veya 1. yıl dönümüne yakın bir zamanda mezar taşı dikme töreni yapılır. Bu törene, unveiling, perde kaldırma adı verilir ve mezar taşının üzerindeki örtü kaldırılarak resmi olarak açılışı yapılır. 12 aylık yasın sonunda, yaslı kişi tamamen normal hayatına dönebilir. Yas sonrası anma ve teselli uygulamaları. Yahudilikte yas süreci sadece belirli bir dönemle sınırlı değildir, ölen kişinin anısı yaşam boyu sürer. Yahrzeit, yıl dönümü. Yahrzeit, Yidiş dilinde, yılın zamanı anlamına gelir veya Nahala, Ladino'da, ölen akrabanın İbrani takvimine göre ölüm yıl dönümünü ifade eder. Her yıl, ölen kişinin ölüm yıl dönümünde, yaslılar onu özel dualarla anarlar. Bugün de, aşağıdaki adetler yerine getirilir. Kaddiş duası, sinagogda Kaddiş duası okunur. Yahrzeit mumu, 24 saat boyunca yanan bir Yahrzeit mumu yakılır. Bu mum, ölen kişinin ruhunun sembolü olarak kabul edilir ve onun anısına saygı gösterir. Tora öğrenimi veya hayırseverlik, bazıları, bugün de ölen kişinin ruhu adına Tora öğrenimi yapar veya hayırseverlik, tizedaka, faaliyetlerinde bulunur. Oruç, bazı cemaatlerde, ebeveynlerinin Yahrzeit'inde oruç tutma adeti bulunur. Mezarlık ziyaretleri. Yahudiler, belirli zamanlarda mezarlıkları ziyaret etme geleneğine sahiptir. Genellikle mezar taşı dikme töreninden sonra, Roş Haşana ve Yom Kippur arasındaki 10 pişmanlık gününde ve Yahrzeit'te mezarlıklar ziyaret edilir. Mezarlık ziyaretleri sırasında, Kaddiş duası okunur, ölen kişinin anısı anılır ve mezar taşının üzerine küçük taşlar bırakılır. Taş bırakma adeti, mezarın ziyaret edildiğini ve ölen kişinin unutulmadığını gösteren eski bir gelenektir. Teselli ve manevi destek. Yahudi geleneği, yaslılara manevi destek sağlamaya büyük önem verir. Cemaat, yaslıların yanında durur, onlara yemek getirir, Kaddiş dualarını okumaları için onlara katılır ve genel olarak acılarını paylaşır. Yasın bir parçası olarak, ölen kişinin ailesine ve arkadaşlarına teselli veren, Baraç Dayan Haemet, gerçeğin hakimi mübarek olsun, gibi ifadeler kullanılır. Bu ifade, Tanrı'nın yargısına ve onun kararlarının doğru olduğuna inanıldığını ifade eder.
Sonuç olarak, Yahudi cenaze törenleri ve matem adetleri, ölümün yaşamın ayrılmaz bir parçası olduğu ve bu zor zamanlarda topluluğun desteğinin hayati önem taşıdığı inancına dayanır. Bu ritüeller, ölen kişiye saygı göstermeyi, yaslılara teselli sunmayı ve Tanrı'nın iradesine boyun eğmeyi amaçlayan derin anlamlar taşır. Bu adetler, binlerce yıllık bir geleneğin ve Yahudi halkının yaşam döngüsüne verdiği önemin bir yansımasıdır.